Мы слушаем ваш доклад очень внимательно.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Təşəkkür edirəm, hepsinizi salamlayıram. Benim araştırma işim yüksek öğretimin psikoloji sorunların incelenmesidir. Yani burada neden konuşuruz biz? Araştırmamız universitetin birinci ve ikinci yıllarındaki öğrencilerin eğitim faaliyeti ve kişilik yapısı öğrenilir. Yani araştırmamız konusu başarı ve başarısızlığın öğrencilerin eğitim faaliyeti üzerindeki etkisinin psikoloji temellerin kalıpları ve öğrencilerin kişiliğin oluşumu ile eğitim alanında meydana gelen neden sonuç ilişkileridir. Deneysel çalışmamızın amacı metodolojik ve teoretik açıdan başarı ve başarısızlığın öğrenci süreci ve öğrencilerin kişilik oluşumu üzerinde etkisinin özelliklerini ve mekanizmalarının yerlenmesi için pratik önleyici öğrenilen gelişmesini incelemek ve analiz etmektir, təhlil etmektir. Yüksek öğretim biz bildiğimiz gibi psikolojisi öğrencinin kişilik yapısının psikolojisini, başarı ve başarısızlığın eğitim faaliyeti üzerindeki etkisi ve öğrencilerin kişilik oluşumu hakkında sürekli araştırma gerektirir. Bu deneysel çalışmalar yüksek öğretim kurumunda psikolojik hizmetin geliştirilmesi için sadece teoretik değil, aynı zamanda praktik öneme sahiptir. <clears throat> Sonuçta her gün öğrencilerin eğitim faaliyeti sisteminin ve bir yüksek öğretim kurumunun yönetim sisteminin çok yönlü değişikliklerinin geçtiği ve bu ekibin belirli bir bölümünde bazı psikolojik zorluklarının neden olan faktörlerin artmasına neden olduğu bilinmektedir. Hem de öğretim elemanları hem de öğrenciler için. Yani bu konuda bizim amacımız sırf öğrencilerin eğitim sürecinde psikolojik sorunlarla bağlı amilleri öğrenmektir. Bu bağımda çok önemli araştırma sonuçları ortaya çıkmalıdır. Yani öğrencinin tüm kişilik özelliklerinin doğa derecesi nedir ve bu fenomen çok boyutlu bir faktör olarak yüksek öğretim kurumunun eğitim sürecindeki başarı ve başarısızlığın etkisidir. Bu faktörler öğrencinin ruhunu ve gerçek...
Excuse me, Elmar, excuse me.
Evet, efendim.
Biz indi fotoğa gedib gələrək, yaxşı? Сейчас сфотографируемся, придем. Хорошо? Вы продолжайте.
Продолжать мне?
Если вы закончите, следующий передайте, пожалуйста. Мы быстренько, хорошо? Извиняюсь.
Хорошо, да, пожалуйста, пожалуйста.
Yani burada yazarların, önceden çalışan insanların öğrencinin kişiliğin en yüksek psikolojik özelliklerini, zihinsel ve sosyal niteliklerinin, tutum ve değer yönelimlerinin, öz değerlendirmelerinin ve öz bilgisinin oluşumunun eğitim sürecinin yönlerinin yanması hakkındaki düşünceler büyük ilgi duyuyoruz. Öğrencinin bilinç eğilimleri ve gerçek davranışı sözsüz ki biz için fazla ilgilidir. Öğrencinin eğitim etkisinin başarısı için önemli psikolojik ön koşul, içerik bakımından çeşitlilik gösteren ilgi alanlarıdır. Öğretilen dersler, spor, müzik, teknoloji ve başkaları. Ayrıca istikrar, genişlik ve öğrenme aktiflerinin üzerindeki etkileri bakımından bu faktörü gösterirler. Bu anlamda başarı, başarısızlık, elde edilen sonucun kişinin beklediği veya elde etmek isteği kişisel hedef seviyesiyle eşit veya daha yüksek, düşük veyahut düşük olup olmadığına bağlı olan kişinin kendi sonucunun bütünsel bir değerlendirmesidir. Burada kişisel amaç kişinin kendisi tarafından geliştirilen sonucu değerlendirmek için ana kriterler ancak tek kriter değildir. Burada sözsüz ki fazla kriterler var ki bunlar öğrencinin tam davranışına ve derse olan ilgisini oluşturur. <clears throat> Biz araştırma çalışma sırasında araştırma için temel kavramların fenomenolojik bir analiz yapıldı ve burada araştırma probleminin durumu incelendi. Başarı ve başarısızlığın öğrencilerin eğitim süreci üzerindeki etkisi sonunu ele almanın ana araştırmaları alanda ve bu sorunun çeşitli yönlemlerin incelenmesi yönelik çeşitli teorik ve metodolojik yaklaşımlar ortaya kondu ve gösterilmiştir. Büyük bilim ve sənaye merkezlerinde bulunan ve yüksek prestijli sahip üniversitelerinde öğrencilerin bilgi ve intelektlerinde ilgi nitelikleri biraz daha fazla odaklanmalarla karakteristiktir. Yani burada sanat zevkisi, çağdaş sanat bilgisi ve geçmişin kültürel mirası bilgisini daha yüksek olarak değerlendirirler. Ve bu düşünme ve konuşma kültürünün ilk sıraya koydukları yer değil.
Burada öğrenci yaşından, sonra süre zarfından, entelektüel, fiziksel güçlerin gelişiminin birçok optimumunu elde ettiği de karakterize edilir. Ancak çoğu zaman bu alanlarda ve gerçeklerin arasında makas aynı anda tezahür eder. Kişi olarak bir oluşum sürecinde en çok duydukları değil, yaptıkları değerlenir. Yani genel olarak bir öğrenci kişiliğin yüksek öğrenim görmüş geleceğin uzmanı olarak gelişimi birkaç yönle elirler. Yani ideolojik inanç, mesleği yönelim kontrol edilir, gerekli yetenekler karılır, psikolojik süreçler, koşullar, deneyim geliştiriyorlar ve profesyonelleşirler. Görev duygusu, sorumluluk, mesleği bağımsızlık artar. Öğrencinin bireyselliği ve hayattaki konumu daha da belirlenir. Burada sözsüz ki sunular, veriler ve praktik deneyimiz başarı ve başarısızlığın hem olumlu hem de olumsuz değişiklikler yol açabileceğini göstermektedir. Doğal olarak olumsuz değişiklikler en büyük praktik ilgilidir. Çünkü nihayetinde öğrencilerin eğitim faaliyetinin etkiliğinde bir azalmaya veya bazı öğrenciler için depresyonla sonuçlanabilecek öğrenilmiş çaresizliğin gelişimini etkileyebilir. Başarı daha az yaygın olmasına rağmen düzelme gerekliliğinin olumsuz değişikliklere ve neden olabilir. Başarının ve başarısızlığın olumsuz etkilerine karşı koymak için birbirini tamamlayan iki yaklaşım vardır. Bunlardan ilkisi öğrenci sürecinin başarı ve başarısızlığın neden olduğu olumsuz değişiklikleri azaltmaya yardımcı olan iç kaynakları geliştirmeye amaclayan öğrencinin erken ve sistematik olarak hazırlanmasıdır. Yani öğrenci başarı ve başarısız olmaya karşı psikolojik hazır olmalıdır ve eğer başarısızlıkla rastlaşırsa o buna psikoloji davamlı olmalıdır ve bu da onun davranışına kötü etkilenmemelidir. Derse olan maraqlarını etkilenmemelidir. Sözsüz ki burada biz araştırmanın sonuçlarına göre qeyd edə bilərik ki, akademik başarısızlıq nədənləri son dərəcədə çeşitlidir, ancaq etkisi aynıdır.
Öğrenmedeki zorluklar öğrencinin moralini bozar ve kişiliği üzerinde zararlı bir etkisi sahip kimi gösterebilir. İstenen etkiyi elde edemeden çaresizlik deneyimini kazanır. Bir sonucu çözmede başarısız olduğunda diğerlerini bunaltıcı olarak algılayabilir. Yani sonuç olarak öğrenmeye ilgi azalır ve öğrenmeye isteklisiz ortaya çıxır. Ve bu öğrenci olabilir ki tam eğitim sürecini bırakabilsin, sinifte kalsın ve fazla sözsüz ki onun kredi borçları kalabilir. Ve üniversitede eğitim modern belə deyim də formada tətbiq etmək üçün, göstərmək üçün nə yapmaq gerekir? Sözsüz ki, öğrencilerin qiymətləndirmə sonuçlarını diqqət yetirmək lazımdır. Bu konuda psixoloji danışmanlığın yardımı fazla olabilir. Yüksək öğrencilere, yani burada öğrencilerle çalışan psikologlar bu konuya dikkat yetirməlidirlər. İdarə edici personal fazla bu konuya dikkat yetirməlidir. Öğrencilerin başarılı ve başarısız olduğu konuda onlara yardım etməlidirlər və öğrencilerin derslere ilgisini artırmalıdırlar. Bu kadar saygılı hocalar. Kimin sorusu var? Tamam. Kimsenin sorusu yoktursa rica edirəm, kim sunu yapmayıpsa, кто не выступал, пожалуйста, кто в очереди, кто должен был выступать?